Mutlaka selam veriniz. Adam eve giriyor, çilli bom, çilli bom, bom, keşke şarkı bile olsa. Veyahut da kuçeri, hey koçeri, narune, narune, kurban, bilmem ne, böyle böyle. Ya esselamu aleyküm ya. Esselamu aleyküm. Selam bir rahmettir, bir ufuktur. Olmaz. Ondan sonra sen çilli bom dersen, orada cinler içeride cirit atar. Ondan sonra gel bakalım çıkar bunları. Hayır, selam bir rahmettir ve mutlaka bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Yedi, altıncı madde, bu önemli. Kim alıyor acaba? Haftada bir kere eşimize hediye almayı unutmayın. Dur, durun, durun, durun. Sizin canınız can, bizimki patlıcan mı? Biz de istiyoruz. <laughs> Durun lan. Yani bizi, yani biz de istiyoruz. Yani bizimki patlıcan değil. Durun. Hocam haftada Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki tehaddu tehabbu. Hediye alın, ülfet bulursunuz. Mesela ben camide orada görevli olduğum zaman camide çok çiçek vardı. Her gün koparıyorum, alıyorum bedava olduğu için. E ne yapalım? <laughs> Yani gidip para mı vereceğiz? Öyle. Ben bunu söyledim bir yerde. Bizim bir arkadaş çiçek almış, götürmüş hanımına. Hanımı böyle bakmış. Ben senden yirmi yıl oldu evliyim, bana çiçek getirmedim. Hangi mezarlıktan kopardın? Arıyor, hoca senin yüzünden kavga ettik diyor. Öyle. Gerçekten Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yüzük istemiyorlar, yüzük istemiyorlar. Bir çiçek gerçekten, çünkü hanım bir çiçektir. Anlayana, anlayana. O açıdan dikkat etmemiz gerekiyor. Sevgi elde etmek istiyorsanız bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Yedi, yedi buna da dikkat edin. İkide bir debbirli arus demeyin. Bana ikinci hanımı bulun ha. Ondan sonra hanımın sigortası patlıyor, şartel iniyor. Ondan sonra gel tut onu. Allah dört tane kadar izin vermiş. Ama şartları vardır. Şartları vardır. Yok e, senin evin kira, git iki üç al. Olmaz. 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 Mutlaka bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Madem ki erkeksen imkan var. Vur yumruğunu masaya, git. Bir, iki, üç, dört al. Ama şartlar olacak, uygun olacak. Her yönden. Bunlara <laughs>
Oradan geliyor. Bir seneden başlayacağım gönder sana.
evet.
Evet. <laughs> Naam. Bunları geçelim. Evet. İki, iki madde kaldı. Sekizinci madde ise sekizinci madde ise neydi ya Rıfat? Neydi? Sekizinci madde. Heh. Cimri olan kimselere kızınızı vermeyin. Bahil, kencuş derler Bangladeş. Kencuş, bahil. Niye? Çünkü cimri olan bir kimse kızınızı cehenneme götürür, Allah korusun. Cimri kendi nefsinden başka kimseyi sevmez. Öyle. Hatta cimrinin yemeği bile yenmez diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Cimri, kencuş, bahil, kimseyi sevmez. O açıdan cimrilere kızınızı, çünkü cimriyi hayvanlar bile sevmez, köpekler bile sevmez. Allah sevmez, melekler de bile sevmez. O açıdan cimrilikten Allah'a sığınırız diyor sallallahu aleyhi ve sellem.
Hocam cimri olan cennete giremez, öyle bir şey var mı diyorlar.
Tabii var. Var.
Yemiri hastalıktır.
Var. Evet. Evet. On, on ve sonuncu madde, hanım kardeşlerimiz cennete girmek istiyorlarsa yapacakları bunlar. Çok kolay, bizim gibi değil. Bir, yakulu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, İzâ salletil mer'atu hamsaha, kadın beş vakit namazını kılarsa, öyle değil ha, öğlen kılacak, ikindi bırakacak, yok. Hamsa, dört dörtlük kılarsa, ve ata'a zavceha, kocasına itaat ederse, mesela kocası ona dedi ki, bugün babangile gitmeyeceksin. Hakkı var mı? Yok. Ama sigortalı atmış, şarteli inmiş, çıldırmış, öfkelenmiş. Burada sırf öfkeyi kırmak için, böyle fitneyi kapatmak için o kocası itaat etmesi gerekiyor. Ve ata'a zavceha diyor aleyhissalatü vesselam. Ve hafazat